Bu vahşi kapitalizm sisteminden kurtulmamız gerekiyor. Amerika'nın hegemonyası altındayız. Mazlum Filistin halkına bakın sahip çıkamadık. Ticareti dahi kesemedik. Orada zulüm var, katliam var. 76 yıldan beri o zulüm devam ediyor. Zamana yayılmış soykırım var. Onun için Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah ve atasimu bi hablillahi cemiyan ve la teferraku diyor. Toptan Allah'ın ipine sarılın, tefrikaya düşmeyin, dağılıp ayrılmayın. İslam ümmeti 2 milyarı aşan nüfus potansiyeliyle 57 ulus devlete bölünmüş, parçalanmış ve onun için yeryüzünde bir varlık gösteremiyor. Amerika tasallut etmiş, dünyaya hükmediyor ama 330 milyonluk Amerika. Ama biz 2 milyarı aşan nüfus potansiyelimizle yeryüzünde maalesef ve Birleşmiş Milletler nezdinde dahi bir varlık gösteremiyoruz. Gözümüzün önünde orada Gazze'de soykırım devam ederken İslam ümmeti seyretti, seyretti sadece. Yemen mazlum, o Yemen halkı işte füze fırlatıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor kendi çapında İran'dan aldığı füzelerle vesaire. Böyle olmamalıydı yani. Müslümanlar birlik olmalı, müesses nizama geçilmeli, tek devlet olmalı. Neden tek devlet olmalı? Bakın Avrupa'da 2. Dünya Savaşı'nda ne oldu? Birbirlerini yediler. 50 milyon dolayında insan öldü iki savaşta. Ama Yalta Konferansı'nı 1945 senesinde yaparak dediler ki biz niye birbirimizi yiyoruz? Birlik olma yolunda gittiler. Erbakan Hoca'nın projelerine sahip çıkarak Avrupa Birliği'ni ilk önce ekonomi topluluk olarak bir araya geldiler. Erbakan Hocamız da D8'i hayata geçirerek böyle bir girişimde bulundu ama içimizdeki Siyonistlerin ve Amerika'nın köpekleri 28 Şubat darbesini yaparak buna engel oldular. O alçaklar, o namussuzlar buna engel oldular. Yoksa Erbakan bu sistem içerisinde bile Cumhuriyet tarihi boyunca denk bütçe politikasıyla, havuz sistemiyle ne yaptı? Eşel Mobili de uyguladı ve Cumhuriyet tarihinde ilk defa istikrarlı bir politika sergilemiş oldu. Bunları bilmek durumundayız. Biz kendi değerlerimizin kıymetini bilmek durumundayız. Allahu Teala bize göndermiş, evrensel bir din göndermiş. Bu dine biz yobazların değil, Muaviye'nin değil, gerçek manada diyorum İslam'a sahip çıkmak ödevindeyiz. Kur'an'a göre bir müesses nizam oluşturmak zorundayız. Sevginin, merhametin ve adaletin yeryüzünde egemen kılınması için bu bir zorunluluktur. Allah'ın emridir. Bu kadar söylüyorum.